Merhaba arkadaşım, sizlere Toyota Avensis isimli arabadan bahsetmek istiyorum. Bu model için çok fazla motor seçeneği sunulmamıştı, ancak hepsi mükemmel uyum sağladı. Benzinli ünitelerde makyajdan sonra neredeyse hiç değişiklik yapılmadı. Valvematic ailesine ait olup, kapasiteye bağlı olarak 132 ila 152 beygir gücüne ulaşabiliyorlar. Temel olarak 1.6L, 1.8L veya 2.0L hacimli tek bir motordan oluşuyor. Dizel motorlar ise D-4D ailesinden 124 ila 177 beygir gücü arasında değişen 2 ve 2.2 litrelik motorlardan oluşuyor. 2015 model değişiminde 2.0 D-4D motor BMW tasarımıyla değiştirildi. Önceki Avensis'lerdeki dizel motorlar pek iyi değildi, ancak bir ADFAE serisindeki yeni motorlar kesinlikle gelişti. Bunlar Avensis 3'e yerleştirildi. Selefinin en ciddi sorunları ortadan kaldırılmış olsa da, ciddi bir arıza durumunda hala yüksek maliyetlere yol açabilecek bir motor. İşte bu yüzden bu yazımda anlatacağım benzinli Valvematic'i öneriyorum. 1.6, 1.8 ve 2.0 motorların tasarımları neredeyse aynı olduğundan, bu yorumlar Avensis 3'ün tüm benzinli versiyonları için geçerli. Ne bozuldu? Valvematic ailesinden gelen motorlar, fabrika tanımı ZR, burada anlatılan araçtan bile önce piyasaya sürülmüştü. Auris ve Corolla'dan RAV4'e kadar daha büyük modellere güç verecek kadar çok yönlü olmaları gerekiyordu. Ve öyle de oldu. Valvematic o kadar başarılı bir motor oldu ki, günümüzde hala Corolla ve Auris Classic'te kullanılabiliyor. Bu da en son katı egzoz emisyon standartlarını karşıladığı anlamına geliyor. Başarının anahtarı, çalışma koşullarına bağlı olarak sonsuz şekilde ayarlanabilen Valvematic değişken valf kaldırma sistemidir. Eksantrik mili, özel kamlar vasıtasıyla gücü iletir. Silindirler zincir tahrikli olduğundan hiçbir sorun yaşanmaz. Soğutma pompası hariç diğer tüm bileşenler gibi. Ve burada maalesef büyük bir risk var, su pompası hasarları, düzenli soğutma suyu kontrolleri ve bilinçli kullanım sırasında kolayca fark edilebilir. Ne yazık ki Toyota kullanıcıları, araçlarında hiçbir şey olmuyor gerçeğine alışmış durumdalar ve nadiren kaputu açıyorlar. Ne yazık ki pompadan kaynaklanan sızıntılar önemli olabilir ve arıza genellikle sistemde çok az sıvı varken fark edilir. En kötü durumda ise aşırı ısınıp silindir kapağı kontası yanabilir. Ancak bu bile ciddi sorunlara yol açmak zorunda değil. Sadece kontayı değiştirip sürüşe devam edebilirsiniz. Bunu hatırlamakta fayda var ve Valvematic motora karar verdiyseniz, soğutma suyu seviyesini düzenli olarak kontrol etmelisiniz. Gerisini hemen unutabilirsiniz. Elbette geleneksel olarak konuşursak, çünkü uygun servis her motora hizmet eder. Valf ayarı hidroliktir, zincir bakım gerektirmez ve sadece 15.000 kilometre bir yağın değiştirilmesi yeterlidir.
Burada Toyota'nın çok düşük viskoziteli bir yağ olan 0 Watt-20'yi önerdiğini belirtmek önemlidir. İlk benzin istasyonundan böyle bir şey alamazsınız. Hatta birçok mağazada özel olarak sipariş vermeniz gerekebilir. Önceki sahibi farklı bir yağ kullanmışsa, bu tür yağa geri dönmek faydalı olacaktır. Bu durum Valvematic sisteminin sorunsuz ve uzun vadeli çalışmasını etkileyebilir. Ancak 0 Watt-30/40 veya 5 Watt-30/40 yağları da başarıyla kullanabilirsiniz. Dolaylı enjeksiyon nedeniyle nispeten ucuz bir gaz sistemi kurulabilir, ancak bu 500 dolarlık bir sistemin iyi bir çözüm olacağı anlamına gelmez. Valvematic motorları hassas yakıt dozajı gerektirir, bu nedenle 750-1000 dolar arasında bir fiyata en üst düzey sıralı enjeksiyon sistemini seçmek en iyisidir. CVT otomatik şanzımanların dayanıklılığı konusunda bir sorun bulunmuyor, ancak özel çalışma prensipleri biraz alışma gerektiriyor. 2.0 litrelik benzinli motor 196 Nm maksimum tork ürettiğinden, ne şanzımanda ne de konik dişlilerde aşırı yüklenme olmuyor. Peki ya gerisi? Dediğim gibi iç mekan pek iyi yapılmamış, malzemeler de ortalama kalitede, bu durum maalesef ikinci el araçlarda da görülüyor. Döşemelerde yer yer yıpranma veya kırışıklıklar meydana gelebilir, plastikler çabuk çizilebilir. Gövde korozyona karşı iyi bir şekilde korunmuştu, ancak Japonlara özgü bir şekilde ince bir tabaka hassas vernik uygulanmıştı. Özellikle mekanik olarak sık sık cilalama yapılmasını önermiyorum. Aracın gövdesi çok sert değil ve gıcırdayabilir, ancak özellikle tümseklerden geçerken dikkatli olmalısınız. Büyük çukurlara aşırı hızla girmenizi önermiyoruz, çünkü bu ön camın çatlamasına neden olabilir. Aynı şey, ısıtılmış bir garajdan çok soğuk bir havaya çıktığınızda da başınıza gelebilir. Süspansiyon dayanıklıdır ve onarımı ucuzdur. Arka aksın, aracı aşırı yüklemediğiniz sürece aşınması zordur, ön aksta ise tekerlek başına yalnızca bir salıncak bulunur. Pim ve burçlar değiştirilebilir. Toyota Avensis II almaya değer mi? Değer mi diye değil, hangi motor versiyonunun alınmaya değer olduğunu sormalısınız. Bu modelin iyi ünü, ülkede satın alınan ve bakımı yapılan kopyaların reklamlarının ne kadar uzun süredir yayında olduğu ve fiyatlarından da anlaşılıyor. Kısacası, çok satıyorlar. Anlatılan motorlardan 1.8 veya 2.0 litrelik bir üniteyi seçmek en iyisidir. Özellikle büyük olanlarda sıvı pompası arızası yaşanma olasılığı daha düşük olduğundan temelde sorunsuzdurlar. Sırasıyla 147 ve 152 beygir güç sağlıyorlar ki bu da orta sınıf bir otomobile yakışır şekilde birbirine oldukça benzer. 1.6 litrelik motor ise çok zayıf olmasa da performansa çok önem vermeyenler için bir alternatif olmaya devam ediyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim, kanala abone olmayı ve videomu derecelendirmeyi unutmayın. Bu arabada benim bahsetmediğim herhangi bir sorun biliyorsanız lütfen yorumlara yazın.